Tamam. Merhabalar, iyi günler. Nazilli Belediye Başkanı adayınız kim? Esat Ergüler mi, Ertuğrul Tetik mi?
Buralı değilim. Buralı değilim, yerlisi değilim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle kolay gelsin.
İyi günler. Merhabalar ablacığım. Nazilli Belediye Başkanı adayınız Ertuğrul Tetik mi yoksa Esat Ergüler mi?
Ben buralı değilim, bir şey diyemeyeceğim.
Teşekkür ederiz. Efeler gibi başladık. Burayı hiç almıyorum. Birazdan esnafa geleceğiz diye. Merhabalar, iyi günler. Nazilli Belediye Başkanı adayınız kim? Merhabalar amcacığım. Teyzeciğim merhabalar. Nazilli Belediye Başkanı adayınız kim?
Ben bilmiyorum.
Ertuğrul Tetik mi, Esat Ergüler mi?
Yorum yok şimdilik.
Doktor Ertuğrul Tetik kesinlikle yani.
Sen olsan olmaz. <laughs> Teyzeciğim merhabalar. Nazilli Belediye Başkanı adayınız kim?
Biz Aydın'da
Amcacığım. Burası çok karıştı. Biz buradan çıkalım. Amcacığım sana soralım ama istersen. Nazilli Belediye Başkanı adayınız kim diye soruyoruz. Size soralım mı? Nazilli Belediye Başkanı adayınız Esat Ergüler mi yoksa Ertuğrul Tetik mi?
Düşünmemiz lazım.
Düşünmemiz lazım, daha zaman var.
Teşekkür ederiz. Evet, burası çok sıkıştı.
Karıştı. Burada insan yok.
Aradan çıkıveririm şimdi.
Aynen, aradan çıkalım aşağı doğru. Oradan diğer aralara gireriz.
Merhabalar, iyi günler. Nazilli Belediye Başkanı adayınız belli mi? Ertuğrul Tetik mi yoksa?
Şu an karar vermiş değilim. Biraz acelem var, kusura bakmayın.
Merhabalar, Ertuğrul Tetik mi yoksa Esat Ergüler mi?
Ben bilmiyorum işte, nasip neyse oğlum.
Merhabalar. <laughs> Karşıdan da. Merhabalar, iyi günler. Nazilli Belediye Başkanı adayınız Esat Ergüler mi yoksa Ertuğrul Tetik mi?
Ertuğrul şey ya, Esat Ergüler.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Merhabalar. Nazilli Belediye Başkanı adayınız belirli mi?
Teşekkürler.
Merhabalar. Nazilli Belediye Başkanı adayınız belirli mi?
Ben bilmem ki kızım öyle şeylere.
CHP'den Ertuğrul Tetik, AK Parti'den de Esat Ergüler.
Ne diyeyim şimdi? Bir oy borcum var, verip geçeceğim.
Sizin peki?
Benim yaşım 76.
Biz CHP'liyiz. Ne diyeyim şimdi?
Efendim?
CHP'liyiz biz.
Sizin?
Ben de 76 yaşım yani. CHP'den başka oy vermem şimdi.
Teşekkür ederiz. Aşağı mı gideyim? Olur, girelim. Amcacığım merhabalar. Nazilli Belediye Başkanı adayınız belirli mi?
Vallahi şu anda çekimserim. Çekimserim şu anda. Belli değil daha.
Teşekkür ederiz. Amcacığım merhabalar. Esat Ergüler mi Ertuğrul Tetik mi?
O kendi bileceğimiz iş. Şu an cevap vermemiz mümkün değil.
Teşekkürler. Sizin peki? Esat Ergüler mi Ertuğrul Tetik mi?
Ben misafirim, Zonguldak'tanım ben.
Esnafa sorayım mı? Merhabalar, iyi günler. Ertuğrul Tetik mi yoksa Esat Ergüler mi?
Ben bilmiyorum.
Farklı adayınız varsa bunu da söyleyebilirsiniz.
Hangisi iyiyse o. He, kulak burun <laughs> doktoru.
<laughs> O da güzelmiş. <laughs> Hadi iyi günler. Ablacığım merhabalar. Nazilli Belediye Başkanı adayınız belli mi? Teyzeciğim merhabalar. Sizin belli mi adayınız? Ertuğrul Tetik mi yoksa Esat Ergüler mi?
Evet. Ergüler.
Teşekkürler. Ablacığım merhabalar. Sizce Esat Ergüler mi yoksa Ertuğrul Tetik mi?
Yorum yok.
Teşekkür ederiz. Sizin peki? Alalım.
Ablacığım merhabalar. Esat Ergüler mi Ertuğrul Tetik mi?
Teşekkür ederim. Ben katılmak istemiyorum.
Teşekkürler. Sizlerin peki? Aa, evet. Teyzem merhabalar. Nazilli Belediye Başkanı adayın belli mi? Ertuğrul Tetik mi yoksa Esat Ergüler mi?
Bilmiyorum valla.
Teşekkürler. Amcam merhabalar. Esat Ergüler mi yoksa Ertuğrul Tetik mi?
Vallahi bilmiyorum, hiçbirini düşünmüyorum ben. Teşekkür ederim.
Amcalarım merhabalar. Ertuğrul Tetik mi, Esat Ergüler mi?
Ertuğrul kim?
O CHP'nin adayı, diğeri de Cumhur İttifakı'nın adayı.
HDP.
Sizin peki?
Valla hangisi çok hırkızı yaparsa ona vereceğim.
Peki şu an sizce hangisi daha iyi yapacak gibi?
Bence en çok AK Parti yapar da hayatta oy vermem ona. Çünkü hırkız ya. Hırkıza oy verilmez. Kim kalıyor? Seçeneğimiz CHP kalıyor. Mecburi. Kötünün iyisi.
Teşekkürler. Sizlere de soralım. Sizin Nazilli Belediye Başkan adayınız belli mi?
Ben buralı değilim.
Teyzeciğim merhabalar. Nazilli Belediye Başkan adayınız Esat Ergüler mi, Ertuğrul Tetik mi?
Vallahi hiç bilmiyorum şimdi. Hangisini tanımıyorum kendisini. Ben
Ertuğrul Tetik CHP'nin adayı, Esat Ergüler de Cumhur İttifakı'nın adayı.
Vallahi biz CHP'ye vereceğiz oyumuzu. Biz onu istiyoruz.
Sizin peki amcacığım?
Beraber veririz biz zaten, CHP veririz biz zaten. Ona yani oyumuz.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Teyzelerim merhabalar. Nazilli Belediye Başkan adayınız belli mi? CHP'nin adayı Ertuğrul Tetik, Cumhur İttifakı'nın da. Sizin belli mi?
Biliyorum, evet. Teşekkür ederim aydınlattığınız için.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Peki sizin adayınız kim?
Kendime kalsın.
Tabii. Sizlerin peki?
Aynen.
Amcacığım merhabalar. Sizin adayınız kim Nazilli'de?
Doktora yetişeceğim.
Geçmiş olsun.
Amcacığım merhabalar. Esat Ergüler mi, Ertuğrul Tetik mi? Sizlere soralım.
Ertuğrul Tetik. Ertuğrul Tetik.
Teşekkür ederiz amcacığım. Size gelelim. Sizin adayınız kim? Ertuğrul Tetik mi, Esat Ergüler mi?
CHP.
Teşekkürler. Ablacığım sana da soralım mı? Buyurun. Esat Ergüler mi, Ertuğrul Tetik mi?
Yok, <laughs> bir şey demek istemiyorum.
Soruyoruz. Nazilli Belediye Başkanı adayınız kim diye soruyor. Ama ben <laughs> şöyle sorsam.
Tabii Esat Başkanımız var ya. Esat Başkanımız var. Sağ olun, teşekkür ederim.
Yanımda insan kaçtı az önce, çok üzüldüm. Size de soralım mı amcacığım? Nazilli Belediye Başkanınız Esat Ergüler mi, Ertuğrul Tetik mi?
Ellerim kırılsın hemen Esat Ergüler'e.
Kime verirsin peki?
CHP'ye.
Teşekkürler. Size de gelelim mi? Tamam. Amcacığım, teyzeciğim merhabalar. Nazilli Belediye Başkanı adayınız kim?
Yabancıyız, yabancı.
Burada oturmuyoruz.
Burada değiliz.
Teşekkürler. İyi günler. İnşallah. Amcacığım merhabalar. Nazilli Belediye Başkanı adayınız Esat Ergüler mi, Ertuğrul Tetik mi?
Ertuğrul Tetik.
Teşekkürler. Sizlerin peki amcacığım, size de soralım. Ertuğrul Tetik mi, Esat Ergüler mi?
İkisi de fark etmez.
O zaman burada ikisine daha farklı olan. <laughs> Amcacığım merhabalar. Ertuğrul... <laughs> Neyse sormayayım, dinlemeyeceksin beni.
Şaşırdılar beni bugün.
<laughs> Merhabalar, sizlere de soralım mı? Amcacığım sana Ertuğrul Tetik mi yoksa Esat Ergüler mi?
Ben bilmiyorum.
Biliyorsun bence sen.
Biliyorsun, söylemiyorsun. <laughs> Olsun, bu da güzel. <laughs> Yapacak bir şey yok. Tamam. Merhabalar, iyi günler. Nazilli Belediye Başkanı adayınız Esat Ergüler mi yoksa Ertuğrul Tetik mi?
Benimkisi Ertuğrul Tetik.
Ertuğrul Tetik. Amcacığım ben sana nasıl ulaşabilirim? Şöyle geleyim. Bir saniye. Sizin adayınız peki kim?
Ertuğrul Tetik.
Amcalarım merhabalar. Nazilli Belediye Başkanı adayınız Ertuğrul Tetik mi, Esat Ergüler mi?
Yorum yok kardeş.
Teşekkür ederiz. Sizin peki?
Yorum yok.
Teşekkür ederiz. Merhabalar amcacığım. Ertuğrul Tetik mi yoksa Esat Ergüler mi?
Tetik olabilir.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, iyi günler. Nazilli Belediye Başkanı adayınız Ertuğrul Tetik mi, Esat Ergüler mi?
Ertuğrul Tetik.
Sizlerin peki?
Ha, ben yabancıyım ben.
Biz dışarıdanız ama Nazilli'de oy kullanmıyoruz ama.
Tamamdır. Amcacığım sana da soralım. Senin adayın?
Adam gibi adam. Hiç konuşmuyor. Benim Kucaklı benim arkadaşım o. Hiç Ertuğrul Tetik. Ha, hastaneye onun yanına giderim. Öyle bir adam bulamazlar. Değerini bilsinler.
Teşekkürler.
Bitti.
Sizlerin peki amcacığım?
Buyur abi.
Ertuğrul Tetik mi, Esat Ergüler mi?
Şimdi kime oy verirsen o kazanacak.
Kime vereceğim peki?
Ben oy vermek düşünmüyorum şimdilik. Diyeceksin neden? Bir şey yapmıyoruz.
Peki teyzeciğim sizin?
Bana bak, bana oraya geç.
Onun cevabını al da sonra bana gel.
Aa, sen devam ediyor musun?
Ben yıllardan beri CHP'liyim, bir şey görmüyorum. Yıllarımı harcadım. CHP'nin üzerine ben bir şey göremiyorum. 3 gün CHP'ye geçiyor biri, bahisın girdi işe. AK Partili girdi işe, ben duruyorum. Ben ne anladım böyle CHP'likten ya da şeyden, Ertuğrul Tetik'ten ya da Esat Ergül'den. Ben bir şey göremiyorum. Adam daha hiçbir şeysi yok. Zengin oldu.
Amca şöyle bakar mısın?
Ha, bakıyorum zaten, ona da bakıyorum. Sana da bakıyorum.
Teşekkür ederiz. Amcacığım biz teşekkür ederiz.
Hadi, Başarılar dilerim.
Amcacığım merhabalar. Ertuğrul Tetik mi, Esat Ergüler mi?
Ertuğrul Bey.
Size de soralım mı? Tamam. Birazdan esnaf için konuşalım mı peki? Esnaf için konuşalım mı? Esnafın derdi.
Yok, çok önemli değil.
Tamam. Tamam, kapatalım.